Evet arkadaşlar, öncelikle videoma hoş geldiniz. Şimdi size ee, TruckersMP'de resimli plakalık nasıl yapılır onu göstereceğim. Türk bayrağı koyma yani resim plaka yerine. Şimdi e, öncelikle arkadaşlar oyunumuzu kaydediyoruz. Oyunumuzu kaydettik. Şöyle alta alıyoruz. Bir saniye, ekranı tekrar masa üstüne gönderiyorum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar belgelere gireceksiniz. Oradan Euro Truck Simulator diyeceksiniz. Buradan profil isteyeceksiniz. Kullandığınız oyun profilini seçeceksiniz. Save diyeceksiniz. Arkasından kayıtlar gelecek. Benim kaydım bu. Bu arada arkadaşlar başlamadan şunu anlatmak istiyorum. Eğer sizde kodlar açılmıyorsa, daha önce kodlama yapmadıysanız yani veya bilmiyorsanız alta açıklamaları bırakacağım video kısmına. Bir açıklama bırakacağım. Çince yazara çözümde yani şu şekilde çıkacaktır sizde. Bu şekilde açılacak ekran. İlk kod hiç kodlama yapmadıysanız o yüzden söylüyorum. O videoyu izlersiniz. Ondan sonra bunu izler, bunu yaparsınız. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Aklınızda hiç kodlama yapmayanlar önce aşağı bıraktığım linki izlesin. Ondan onu yapsın. Ondan sonra bu yap bu işleme başlasınlar. Bilenler zaten sıkıntı yok. C T R L F yapıyorsunuz arkadaşlar game dosyasını açıp. Burada ben plakamı aratıyorum. otuz yedi C N R doksan yedi. Plakam çıktı arkadaşlar. Plakam burada. Şimdi ben size hazır iki kod vereceğim zaten. Bu iki kodu kopyalıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Şuradan kopyalayın. Şöyle. Tamam. Ee, bir saniye kod şey nereye gitti? Heh. Buraya yapıştıracaksınız arkadaşlar. Şuraya. Şöyle yapacaklar ama yanlış yaptım bir dakika. Şuradan kopyalayacaksınız. Komple kopyalayın. Aşağı alıyorsunuz. Şu araya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya. Şimdi yapıştırdık. Plakamız oldu arkadaşlar. Kaydediyoruz. E, bir saniye oyuna döndü mü kayıt? Şunu döndüreyim oyuna. Ya oyuna dönüyor mu dönmüyor mu o yüzden bilmiyorum. O yüzden buradan kapatıp açıyorum. İdare edin. Kaydımızı geri yüklüyoruz arkadaşlar. Şu an plakamız olması lazım. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, bu plakayı birkaç kişi böyle forumda falan sormuştu. Açıklama yaptım ama yeterli olduğunu düşünmediğim için bu videoyu çektim. Hani yapmak isteyenler var, yapamayanlar için. Plakamız bu şekilde bence de süper oldu. Arabada uyumlu oldu gayet. Ee, bu arada bunda bir sıfır kayıt satacağım. <laughs> Neyse. Ee, arkadaşlar devam ediyorum ben. Size şimdi şey göstereceğim. Bu kodu nasıl yani bu plakanın kodunu nereden bulacağız? Bu yazdığımız kodu onu göstereceğim. Hemen ekranı tekrar paylaşıyorum arkadaşlar. Masaüstü ekranımı paylaşıyorum.
Ekran paylaş. Tamam. Masaüstü. Tamam. Arkadaşlar şimdi şu kodu nereden bulduğumu göstereceğim size. Şu kod nasıl bulunur? Hemen onu gösteriyorum. Öncelikle arkadaşlar benim koyduğum bu resim D R C'li. Yani Türkiye boya paketi içeriyor. Ee, onun haricinde normal şartlarda oraya iki yüz elli altı iki yüz elli altıya e, yani şu şekilde boyutu iki yüz elli altıya altmış dört olması lazım. Evet, altmış dört. Her resmi uygulayabilirsiniz P N G'yi. Bu attığım yerden çıkaracaksınız bulduğunuzdan, yani şunu gösterdiğimden. Şimdi o kodları nasıl bulabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar o kodlar oyunun kurulu olduğu yerde oluyor Steam'de. Steam'in kurulu olduğu yeri açıyorsunuz. Ben de Steam burada kurulu oyunlar. Giriyorum. Euro Truck Simulator ikiye geldim. Şu base yazan bir dosya var gördüğünüz gibi base. Ee, oyunun bütün şeyler zaten burada kayıtlı. Bunu açmanız gerekiyor. Bunu kopyalıyorsunuz. Yeni bir klasör oluşturuyorsunuz. Onun içerisine atıyorsunuz arkadaşlar şuraya. Yapıştırıp açıyorsunuz. Benim gene disk şeyine gitti herhalde. Kopyalamadı. Disk yeterli alan yok. Neyse arkadaşlar, e, dolu benim disk çünkü C diski. Kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra şurada yaptığım gibi mesela burada da aynısını yaptım zaten. Şöyle şu, şu dosyadan sürüklüyorsunuz. Bunun içine atıyorsunuz. Böyle. Siyah bir ekran açılıp kapanacak. Bu şekilde. Kendi kendine kapanacak ama arkadaşlar. Benim daha önce açtığım için şey yapmıyorum. Ondan sonra size böyle dosyalar gelecek. Ben de hazır base dosyasının açılışı vardı. Şuradan onu göstereceğim size. G T S iki def base tamam bu. Heh, bak base dosyasının içi bu. Şunu at, yapıştırdım bak buraya. Deneyeyim hatta önünüzde açayım. Ama sekiz gigabayt abi uğraşamam onunla şimdi. Neyse. Dediğim gibi bunlar çıkacak. Buradan onu nasıl bulacaksınız? Onu göstereceğim. Materyalin içine giriyorsunuz arkadaşlar. Materyalde. Aynı dizin zaten burada var bakın. Gördün mü? Materyal, U I, aksesuar. Bu şekilde. Materyal, U I, aksesuar. Girdin. Aksesuarlar burada. Paint Shop mesela bu Paint Shop'tan yapılma. Siz mesela buraya ne yapacaksınız? Bu koda Paint Shop mesela bu. Ben bu resmi oraya koyabilirim. Bak bu resmi koyabilirim, oraya yansıtabiliyorum. Öyle söyleyeyim size. Plaka yerine koyulabiliyor. iki yüz elli altı altmış dört. Bunu plakanın yerine koyabilirsiniz. Olduğu şekilde. Mesela buradan bir tane seçip kodu oraya yazabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Ben bunu istedim. Bunu koymak istedim. Nasıl yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Yeniden adlandır diyorum. İsmini kopyalıyorum. Dizine bakıyorum bak. Materyal, U I, aksesuar. Materyal, U I, aksesuar şu. Şurada bitti. Buraya onu yapıştırıyorsunuz. Şuraya.
Ve bu kadar. Şu an kaydedersem ve bunu plakaya yapıştırırsam, şu kodu da plakaya yapıştırdığım zaman şurayı arkadaşlar, plakamda bu resim çıkacak. Onun olayı odur. Ee, mesela işte demir kodları vesaire hepsi burada var. Bunlar mevcut. Plakalar falan genelde bu bayraklar falan D L C'de oluyor arkadaşlar. O da şu D L C'de oluyor. Türk bayrağı, Türk plakası veya başka ülke plakası istiyorsanız diye göstereceğim bunda. Ona şuradan ulaşabilirsiniz. Daha rahat ulaşırsınız. Gene oyunun kurulu olduğu yere giriyorsunuz arkadaşlar. Steam'de oyunun kurulu olduğu yere giriyorsunuz. Ve burada D L C'leriniz sıralı zaten. Burada bütün D L C'leriniz var. Bunlar şu mesela. Türk bayrağı şurada. Nerede? Bir saniye. T R. Ha bak T R gördün mü? Bunu kopyalayıp bunları sileyim de. Kar-, aklınız karışmasın. Yapıştırdım. Şu şekilde açıyorum bak şu do programla. Bu programın da linkini altta vereceğim. E, ve diyorum ya, hiç kodlama yapmayanlar alttaki videoyu izlesinler. O videodan izledikten sonra bunu yapmayı denesinler arkadaşlar. Tamam, açıldı bak. Dev, şey pardon, e, materyal, U I, aksesuar diyorum ve Paint Shop. Bak görüyor musunuz? Türk bayrağım burada çıkacak şimdi. O bayrak da burada göreceksiniz. Bayraklar burada çıkıyor. Mesela bu bayrağı koyabiliyorsun. Şu bayrağı koyuyorsun genelde. Bunu bu koyuyoruz. Bayraklar bu şekilde arkadaşlar koyuluyor oraya. Ee, mesela kaydetme. Gene bilgisayar dondu. Allah'ım ya. Bu aralar bu kaydet lan. Kaydet. Tamam, kaydet. Hı. Şimdi arkadaşlar olay bu şekilde. Hayda, iki de beni niye buraya oyun atıyor ya? Her tıklamda oyun atıyor beni. Arkadaşlar olay bu, bu şekilde oluyor. Gösterdiğiniz gibi. Gösterdiğim gibi, gösterdiğim gibi pardon. Ee, şimdi yapamayan olursa gene Discord'dan gelsin. Yardımcı olurum. Ben size şu iki hazır kodu vereceğim. Bu kodlarla direkt şuradan kopyalayıp yapabiliyorsunuz. Onun haricinde burada kodu buralardan buluyoruz. Olayımız bu. Gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.